Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Elhamdülillah. Şöyle bugün bir güzellikle başlayayım. Şöyle bir güzel bir sarmaşık, parlak parlak, şuna bakar mısınız? Şöyle verigatalı, üçgenli, böyle sert, böyle hoyalar gibi dokusu, böyle sertliği. Şöyle göstereyim. Verigatalı gerçekten çok güzel, çok parlak. Öyle göstereyim size şöyle. Ee, yeni geldi bu. Çok güzel, şuna bakın, harika. Şöyle şöyle bakın. Gerçekten çok güzel, parlak, beyaz, yeşil. Ee, bazı yaprakları tümü beyaz. Şöyle şuna bakın. Çok güzeller. Şöyle şekilleri her türde verigataları. Öyle arkadaşlar. Ha, bunlar e, bol dallı, şöyle yüz elli T L. Ee, şöyle böyle iki dallısı var. Bu yüz T L. Şöyle bir sarmaşık da getirdim. Hep benim sarmaşığımdan dal isteyen arkadaşlar oldu. E, daldan da çok da çoğaltmak, e, yapmak zor. Ben gönderdiğim arkadaşlar da dedi, hmm, şey köklenmedi Sümeyye Hanım dediklerini e, biliyorum. İşte bazı arkadaşlar belki tutturabilenler de vardır. Ama dedim ki böyle köklü, dallı, boslu böyle almak isteyen de olur diye getirdim. Şöyle yüz elli T L'den arkadaşlar. Baya böyle bol, e, sarmaşıkları da bol. Şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bunda. Şöyle gri gri lekeleri var. Öyle. Çok güzel kendisi şöyle. Almak isteyen köklü şöyle alabilir. yüz elli T L'den arkadaşlar. Şöyle aglenomalarım var. Bunlar yavrulu, yanında yavrusu var. üç yüz T L. Bunu küçüğünden de isteyen varsa küçük fidesi de var arkadaşlar. Şöyle kivi var. Şöyle boyutu büyük. Şöyle bakın. Şöyle. Bu da yüz T L. Ee, şurada küçük olan var. Şöyle elli T L.
Ee, e, sonra şurada e, Dracaena var. E, Dracaena da üç yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle şöyle bakın. Ee, burada melek kanadı var. yüz T L. Şöyle dendron var. Bakın. Şöyle üç yüz T L. Şöyle. Ee, şu iki yüz elli T L arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tür arkadaşlar. Şimdi şu şuradan bir e, dal geliyor şuradan. Şöyle iki yüz elli T L. Şurada bir kim var? yüz elli T L. Şurada da bir kim var? yüz elli T L. Şöyle kalonşo var. elli T L. Şöyle iki çatallısı var. yetmiş T L. Şöyle kavucuk var. iki yüz T L. Ee, şimdi burada yine aglenoma var. Ee, üç yüz T L. Şöyle kivi. Bakın boyutu da iyi. yüz T L. Şöyle e, e, telgraflar var. Şöyle çok güzel renklere arkadaşlar. Gerçekten e, böyle yeşil, pembe, böyle açık. Şöyle çok güzel. Arka tarafında da rengi var. Böyle renkli. Çok güzel. E, bu da yüz T L, elli T L karışık. Şöyle. Şurada hosta var. Şöyle göstereyim. Bu da yüz otuz T L. Şöyle. E, melek kanadı var. Göstereyim şöyle. Bu da yüz elli T L arkadaşlar. Ee, sonra şurada yaprak güzeli var bir tane, böyle çıtır çıtır renkli. Şöyle elli T L bu. Ee, şurada kadife var. Kadifede yüz T L olanı var. Ee, şöyle şu yüz T L. Ee, şu da yok, yüz otuz T L bu. Bu yüz T L arkadaşlar. Şöyle burada e, Pataya'nın üç yapraklı küçüğü var. yüz elli T L. Ee, şöyle fil kulağı var. yüz altmış T L.
Ee, şurada bir tane begonya var. Kim istemişti hatırlamıyorum arkadaşlar. Yazarsanız sevinirim. Şu da begonya yüz elli T L. Şurada bir tane fil kulağım var. elli T L. Küçüğü. Ee, pataya var burada arkadaşlar. Şöyle. Büyük boyutta iki yüz elli T L. Şöyle. Parlak Mustafa var. Parlak Mustafa şu yüz T L. Ee, şu da şu yetmiş T L. Şöyle. Ee, burada bol saksılısı var. Şöyle yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra sükülentlerim var. Şöyle bir tane şu sükülentten var. Ee, burada aşk gözyaşı var. Şurada beyin kaktüsü var. elli T L. Şöyle göstereyim. Ee, bu sükülentlerden üç adetini alırsanız üç adet yüz T L olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, beyin kaktüsüden tek kaldı. Şöyle elli T L bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşların çiçeklerini paylaşayım arkadaşlar. Ee, çiçeklerinizi ödemesini yapın. Kargolayayım. Ben de çiçek almam gerekiyor. Ödeme yapmazsanız ben de çiçek getiremiyorum arkadaşlar. Salı günü uzak serada gidecektim. Elimde para olmadığı için gidemedim. Arkadaşlar onun için ödemelerinizi yapsanız ben de buraları kargolasam. Şimdi İftariye Hanım ödemesini yapmıştı. Ee, tek kargom var. Tek kargo için e, kargocuları da çağırsam ayıp olur. Onun için arkadaşlar e, ödemenizi yapın. Kargolarınızı e, çıkarayım ben de. E, bugün e, yine iki üç tane ödeme olursa kargo yapacağım diye İftariye Hanım'ınkini hazırlamıştım. E, köklerini kapatmıştım ama maalesef yarın ödeyeceğim, bugün ödeyeceğim deyip de daha ödemediniz. Lütfen böyle beni zor duruma bırakmayın. Her yerim öyle dolu arkadaşlar, onun için Ödemenizi yapın. Ben de kargonuzu yapayım arkadaşlar. Ee, bekletmeyelim. Şöyle bekleyince ben de böyle ayağa basacak yerim kalmıyor. Hatta şu çiçekler de şuralar dolu. Ee, bir iki çiçekli olan arkadaşlar ödemesini yapmışlar. Allah razı olsun. Onlar da bazı bir tür gelir diye e, bekleyenler var. Ee, onları anlıyorum. Doğru, bir tane çiçekle kargo da yapamam. Ee, onları da kargo parası şey olmasın diye anlayışlı davranıyorum arkadaşlar. Ee, öyle bazılarını gün belirlediniz. Gün belirleyen arkadaşları da e, öyle bekletiyorum. Gün belirledikleri için ona göre şey ediyorum ama bazılarınızı ayırıp bir aydır ki elimde durduğları var. Lütfen ödemeni yapın. Ben de kargoya kargolayayım. Tekrar satışa bıra- e, koyup sizi de üzmek istemiyorum arkadaşlar. Onun için ödemelerinizi yaparsanız e, beni de mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi ayırdığım arkadaşların çiçeklerini paylaşayım. Şurası Emine Hanım'ın. E, burası e, Ebru ablamın. E, burası Hatice Hanım'ın. Hatice Hanım, Ebru ablacığım. Ee, Emine Hanım, e, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada çiçek dostumun çiçekleri. Ee, çiçek dostum, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, burada e, kime ayırmıştım? Ee, Sidika Hanım'ın. Ee, Sidika Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Taş kaktüsü istemiştiniz. Kakta, e, taş kaktüsü bitmiş maalesef. Ee, onun için getiremedim. Ee, buradan söyleyeyim. Ee, bu Hatice Hanım'ın melek kanadı. Hatice Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Sayma Hanım'ın çiçekleri. Burada Saliha Hanım'ın çiçekleri. Ee, burada e, Gülseren Hanım'ın çiçeği. Ee, Gülseren <laughs> Hanım'a da bir komik şey oldu. <laughs> Komik diyeyim mi? Kısmetiymiş diyeyim mi? Ee, bir pataya ayırdık son ayırmamıza. Böyle aglenoma e, dantel ayırmıştık.
Patayı ayırınca e, Sümeyye Hanım bu kızıma gidecek deyince ben bunları önce ayırmıştı böyle aglaonemadan tel. Hepsini kızına göndermişim. Demek ki kızına kısmetmiş. Kızı da çok sevinmiş, çok bayılmış böyle kırmızı aglenomaları görünce. Çok mutlu olmuş. Annesinden hediye oldu. Gülseren Hanım'a tekrar ayırdık bunları. Ee, onlar kızına gitti hediye olarak. Ee, o da bayılmış. Kızına kaldı. Ee, şimdi <clears throat> bazen öyle yan, yanlış anlaşılmalar oluyor bazen arkadaşlar. Ben de hepsi kızına gidecek diye kızına gönderdim. Yani annesinden kızına bir çiçek hediyesi oldu artık. Ee, burası göstereyim şimdi. Ee, Merve Hanım'ın ee, Merve Hanım iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün. Çiçeğinizi buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu arada böyle taş kaktüsü böyle bir parmak gibiydi. Şöyle oldu arkadaşlar. Demek ki böyle çabuk büyüyen bir tür galiba bu da. Ee, nohut gibileri vardı. Onlar bile bitmiş. Almışlar. Şöyle bu Gülnur Hanım'ın. Gülnur Hanım elden alacak. Hemen ödemesini yapıyor. Allah razı olsun. Sağ olsun. Ee, böyle e, Gülnur Hanım siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeğinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burası e, Umran Hanım'ın çiçekleri. Umran Hanım şöyle bir kadifesi, kuş konması, şöyle Arap saçı var, melek kanadı, kivisi var. Umran Hanım size iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle e, burası Zeynep Hanım'ın çiçekleri. Zeynep Hanım siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, o kadar çok çiçek var ki ben hem kendi çiçeğimi sulaması hem bunlarla suyunu bakmam lazım. Bakın ne, unutuyorum. Çünkü neden unutuyorum? Seraya gidiyorum, geliyorum, bunlarla ilgileniyorum, kargo yapıyorum derken işte bakın sonra sararmalar olur, yapraklar bozulmalar olur. Sizin çiçekleriniz e, kendiniz ilgilenseniz çok mutlu olurum, çok sevinirim. Ee, tekrar tekrar söylüyorum. Ee, ödemelerinizi yapın kendi çiçeklerinizle, sevgiyle böyle ilgilenin arkadaşlar. Şöyle.
Ee, burası e, Nevim Hanım'ın, e, Nevim Hanım'ın ablası Nermin Hanım'ın çiçekleri. E, Nevim Hanım da sağ olsun ödemesini yaptı. Ee, biraz bekletin demişti galiba. Böyle işte iki üç tane böyle kargo olunca sonra göndereceğim. Ee, Nevim Hanım, e, Nermin Hanım iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, şöyle Fatma teyzeciğimin çiçekleri. Fatma teyzeciğim, e, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeğinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle. Ee, buradakileri de paylaşayım arkadaşlar. Şimdi burası Elif Hanım'ın çiçekleri. Ee, bu Ahu ablamın çiçeği. Ee, şu Menekşe Hanım'ın çiçekleri. Menekşe Hanım, Ahu ablacığım, e, Elif Hanım, sizler de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Aa, bakın şu da susamış. Susadığını hemen belli ediyor duvar çiçekleri. Bunları hepsine sulamam lazım. Ee, şimdi bu bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle peperomyası, dendromu, şöyle e, çok güzel e, sükülentleri. Şuna bakar mısınız tatlılığını? Çok güzel arkadaşlar. Ee, çiçek dostum, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle Fatma Hanım'ın çiçekleri. Fatma Hanım'da şöyle bir patayası var, birikini var, şöyle kivesi var. Fatma Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası e, Semra Hanım'ın e, kaktüsleri. Şu arkadaşlar leş kaktüsü. Şuradan e, çiçeği var. Bu da açacak galiba şöyle. Ee, Semra Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Bu Ayşe Hanım'ın e, dendromu. Ayşe Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeğinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ayşe Hanım da ödemesini yapmıştı. Sadece kendisi yolculuk yapmıştı. Gelince inşallah. Ee, belki yine istediğim bir şey varsa ekleyip göndereceğim. Şöyle Nimet Hanım'ın çiçekleri burası. Ee, Nimet Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, ee, yine burada Ceren Hanım'ın e, e, yaprak güzelleri çok güzel arkadaşlar. Gerçekten şunlara bakar mısınız? Ee, renkleri şöyle. Şu da daha da çok güzel. Şöyle. Ee, Ceren Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, şurada arkadaşlar kendim için millileri aldım. Şöyle. Ee, ben de güneş, e, kışın güneş olmuyor. Ee, güney cephedeyim benim evim. Ee, belki kışın açmıyorlar. Belki yazın e, güneş deyince e, açarlardır. E, çok heveslendim. Ben de dikenler tacım olsun istedim. Bakalım nasıl olacaklar. Öyle arkadaşlar. Şunu biraz yaprakları sararmış. Belki toparlanır. Dün geldi kargodan. Şöyle saksılara ektim. Ee, şöyle. Begonvilim de şöyle yeni dallarını çıkarıyor. Çok güzel. Şuna bakın. Buradakiler de baya baya böyle dallar verdiler. Ee, bir turuncu e, almayı düşünüyorum ama serada yok. İnşallah gelir. Biri bulurum yoksa bir yerden. Şöyle bundan isteyen arkadaşlar var arkadaşlar. Ee, ödemeler olunca inşallah o seraya gidince istedik, istediği arkadaşlara getiririm bundan da. Şöyle. Şöyle kuşkonmasım çok güzel duruyor. Ee, şöyle.
Bu hoyadan da arkadaşlar isteyen varsa getirebilirim. Sadece e, daha bir dal, şöyle bir dallı yüz elli T L almak isteyen olursa getirebilirim. E, şöyle bu hoyadan da isteyen varsa söyleyebilir. Bundan da var. Şöyle. İnşallah bu gittiğimde belki isteyen olursa getiririm. Gerçekten şöyle çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Öyle arkadaşlar. Şöyle bunları da göstereyim. Şu da çiçeklerini açtı, bitti. Bir iki çiçeği kaldı ama koparmadım daha. Bunlar da yavaş yavaş toparlanacaklardır. İşte bazen arkadaşlar güneşten mi, havadan mı, e, yer değişiminden mi bazı çiçekler olmuyor. Mesela benim şu aldığımda biraz boyutu da büyüktü. Yavaş yavaş yaprakları kuruyor. Şöyle şöyle işte güneşten oldu galiba diye düşünüyorum. Öbür balkondaydı. Şöyle. Şuradan bir alokasya çıkmış kendiliğinden. Şöyle göstereyim. Ben episkelerim şöyle bir yavrucuk yanından büyüyor arkadaşlar. Şöyle bu da dal verdi şöyle yanlarından. Şöyle yaprak güzelim. Melek kanadım. Şu da siningiya yumrusu. Birisinden çıktı ama birisi çıkmadı. Şöyle baktım birisi gitmiş, şöyle çürümüş. Öyle. Şurada Sidika Hanım'ın bana getirdiği hediyesi çok tatlı duruyor. Çok sağ olun. Teşekkürlerimi tekrar iletiyorum. Çok güzel. Harika. Şöyle arkadaşlar, sardunyalarım yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Ama ceylan gözlerim, şuradaki ceylan gözüm gitti. İyice yanmış, kökler de yanmış. Öyle şuradaki biraz toparlanacak gibi. Öyle arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.